Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine B M N G Drive'deyiz. Gördüğünüz gibi Lada yirmi bir sıfır ikimiz var. Ee, güzel e, sarı, pastel sarı tonlarında bir rengi var. Oldukça düzgün, kondisyon düzgün bir örnek. Yani kondisyonlu bir örnek. E, gördüğünüz gibi tatlı duruyor. E, on üç inç jantlarımız var. Köfte lastiklerimiz var. yüz altmış beş taban falandır bunlar. E, bagaja bakacak olursak e, güzel geniş bir bagaj, bagaj hacmimiz var. Biraz yükleme işi yüksek. E, onun harici şöyle bir bakalım. Arka tarafta gördüğünüz gibi oldukça güzel deri döşemelerimiz var bu arada. Çok da rahatlar yani, kanepe gibi. E, koltuk kafalıklarımız yok. O dönemin e, güvenlik standartları gereğince e, gerek duymamışlar. Şöyle kaputumuzu açalım. Kaput altında göstereyim. Gördüğünüz üzere bir beş e, Lada makinesi var. yetmiş üç beygir, yüz otuz Newton metre torklu. E, eski nesil. Zaten araç bin dokuz yüz seksen beş model falan. E, distribütör ateşlemeli. Oldukça e, ilkel bir motor. Üstten egzantrikli bu arada makine. Şimdi içeri geçelim. Bir ben size motor sesini de duyurayım. Soğuk olduğu için çok basmayacağım. Ama zırıltılı bir motor sesi var. Yani tipik e, İtalyan esintileri taşıyor. Genelde düşük hacimli İtalyan motorları da bu şekilde böyle zırıltılı çalışır. Aracın üzerinde beş ileri e, şanzıman var. E, arka tarafta da station olduğu için tabii e, biraz daha e, ağır hizmet tipi bir e, yaya amortisör var. Dayı bize yol verdi herhalde. Helal dayı. Bir yaşlıya saygısı var. Araç aslında e, Fiat yüz yirmi dört. Yani ben Murat yüz yirmi dört diyeyim. Murat yüz yirmi dört e, şasisi üzerine inşa edilmiş bir araç. Murat yüz yirmi dördün station versiyonu yok. Yani şey de yok. E, Fiat versiyonunun da station yok. Bu Ruslara özel bir versiyon. Rusların ürettiği bir versiyon. Ya Fiat yüz yirmi dört baz alınarak yapılmış bir araç. Zaten kafa tarafı Fiat yüz yirmi dört ile aynı. E, tabii e, alt takım geometrisi de, yani süspansiyon geometrisi, şase geometrisi de e, Fiat yüz yirmi dört, yani Murat yüz yirmi dört ile aynı. E, ön tarafta çift salıncaklı bir süspansiyon tertibatı var. Arka tarafta sabit aksımız mevcut. E, bu araç dediğim gibi biraz daha station olduğu için e, biraz daha sert bir e, e, süspansiyon sistemine sahip arka tarafta, ağır yükleri taşıyabilmesi adına. E, onun harici neden bahsedebiliriz? Araç bin dokuz yüz yetmişlerin güvenlik standartlarına sahip tabii ki baktığınız zaman. Tabii bin dokuz yüz yetmişlerde ne kadar güvenliydi tartışılır. E, hidrolik direksiyonumuz yok beklendiği üzere. Yani Fiat yüz yirmi dördü e, göz önünde bulundurarak konuşursak araç ilk çıktığı dönemlerde e, yılın otomobili seçilmiş bir araç aslında baktığında. E, Fiat yüz yirmi dörtten beklenmeyecek hareketler.
Yani ben bu arada severim e, Murat yüz yirmi dördü, işte Murat yüz otuz bir vesaire ama hani e, insanlarda genelde bir ön yargı vardır. Aslında çıktığı dönemde oldukça e, başarılı e, araçlardı bunlar. Üretildiği dönem göz önünde bulundurulduğunda. İşte dört tekerlekten disk frene sahip bir aile aracı. E, o zamanlar sadece e, spor araçlarda olan bir özellikti. Yani dört tekerlekten e, disk frene sahip olma özellikleri falan. E, bir de e, çift fren merkezi bulunuyordu. Yani ön ve arka taraf için ayrı ayrı fren merkezleri bulunuyordu mesela Murat yüz yirmi dörtlerde. İlk çıkan versiyonlarında şey vardı, yağlı hava filtresi vardı. Özellikle tozlu ortamlar için geliştirilmiş bir sistem. E, hava filtresi yağ ile havayı filtre ediyordu. Bu da değişik bir özellikti. E, araç bir de e, çıktığı dönemde yılın otomobili seçiliyor. E, Fiat yüz yirmi dört yani Avrupa'da yılın otomobili unvanına layık görülüyor. Aslında ne kadar başarılı bir araç olduğunu çıktığı dönemde e, bu şekilde anlayabilirsiniz. E, Opel'lerle, Mercedes'lerle, B M W'lerle, işte o dönemin Ford'larıyla falan e, rekabet edip yılın otomobili seçilebiliyor. Bu da e, gerçekten enteresan bir bilgi. <laughs> Tabii açık diferansiyelli olduğu için e, çok da bir şey beklememek lazım. Bir de bayağı yüksek süspansiyonlarımız var. Yüksek ve yumuşak. E, bu da aracın çok fazla yatmasına sebep oluyor. E, o sebepten dolayı yanlamak özellikle bu setup'ta oldukça zor. Biraz daha alçak olsa belki e, daha farklı olabilir durum. Tabii biz e, Rus arabasını alıp e, çöl sıcaklarını attığımız için hararetle baş etmekte biraz zorlanıyor. E, sol tarafta gördüğünüz gibi devir saat yok. Onun yerine hararet ve benzin göstergesi var. Üst tarafta gördüğünüz gösterge hararet göstergesi. E, aracın hararetini oradan takip edebilirsiniz. Oldukça da dikkatli takip etmek gerekiyor e, bu durumda. Biraz fazla ısınıyor çünkü kendisi. Hop. <laughs> Sert bir geçiş yaptık orada. Tabii A B S falan yok araçta. Bunda A S D var. Bilen bilir. Hayatta durmaz. Tabii bu lastik tabanlarıyla falan gayet normal yani bu aracın bu kadar e, kayması vesaire ki aslında e, oldukça ehli bir araç. Yani ne kafadan ne arkadan kaymaya meyilli. E, hani yoldan çıkmaya meyilli bir araç değil. Aracı kaydırmak için çabalamanız gerekiyor. Bu da e, gerçekten çok güzel bir özellik. Yani elektronik stabilite kontrol sistemi yok. Traction kontrol. Yani e, aracın kaymasını engelleyecek hiçbir elektronik donanımı olmamasına rağmen mekanik olarak çok iyi ayarlanmış bir araç. Yani araç korkutmuyor. Kesinlikle beklenmedik hareketler yapmıyor. Yani bu o dönem için çok başarılı bir şey. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi günümüz insanlarına e, inanın şey versek, yani bu araçları versek Düşünün, adam mesela ne bileyim iki bin doğumlu bir insan, hayatında hiç işte, e, karbüratörlü araç kullanmamış, işte elektronik stabilite kontrol sistemine sahip olmayan, yani elektronik sürüş desteklerine sahip olmayan bir araç kullanmamış. Aracın üzerinde evet E S P off tuşu var, basınca kapandı zannediyor ama kapanmıyor. Şimdi o tarz insana bu aracı verdiğiniz zaman mesela mutlaka afallayacaktır ama çok da tehlikeli bir yanı yok. Yani gördüğünüz gibi araç mekanik olarak gayet, e, stabil. Hani elektronik stabilite kontrol sistemine ihtiyaç duymadan da belli bir, e, düzeyde güvenlik sağlayabilmişler. Mekanik olarak bunu sağlamışlar. Bu güzel bir detay. Tabii fren konusunda yapacak bir şey yok. E, frenler, e, kilitliyor. Boka basar gibi basmamanız gerekiyor. Yani yumuşatarak basmanız gerekiyor frenlere. Yoksa, e, kitler alır başını gider. Onun harici ama, e, frene basmayı bilirseniz durdurursunuz. Ya dediğim gibi üzerindeki lastiklerin herhangi bir yol tutuş şeyi yok, iddiası yok. Bunlar tamamen ekonomi sınıfı lastikler. Yani bu ebatta zaten şey bulmanız mümkün değil. Ee, hayır, nasıl bir trafik bu ya? Zaten bu ebatlarda performans lastiği bulmanız mümkün değil. Yani, e, bu ebatlardaki lastiklerin hepsi ekonomi sınıfı lastikler oluyor. İşte uzun ömürlü, e, ucuz lastikler. O sebepten dolayı bu lastiklerden performans beklemek çok akıllıca değil. Ama işlerini yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Ya aracın bu arada gövdesi oldukça kabiliyetli aslında. Hani biraz, e, sportif bir yay, e, yani yere yakın bir versiyonuyla, e, güzel işler yapılabilir. Yani güzel bir sürüş dinamiğine sahip olabilirsiniz. Bu arada Ruslar bunlarla çok çılgın şeyler yapmıştı zamanında. Özellikle, e, Lada yirmi bir sıfır yedi idi sanırım o dikdörtgen farlı versiyonu. E, bunun aslında biraz daha geliştirilmiş versiyonu. Temelde aynı, e, baz üzerine inşa edilmiş bir versiyon. Temelde aynı baz üzerinde inşa edilmiş bir versiyon. Onun, e, Lada V F T Z diye bir versiyonu vardı. E, rally versiyonu. Grup B için, e, yapılmaya başlanıyor. Fakat, e, Grup B biliyorsunuz sansasyon olan birçok, e, kaza yaşanınca yani, e, sürücü güvenliği ve seyirci güvenliği sıfır bir organizasyon. Bu sebepten dolayı, e, k-, ölümlü kazalar yaşanmaya başlayınca Grup B şeyden kaldırılıyor. Yarış takviminden çıkarılıyor. Lada'nın elinde de bu V F T S maalesef kalıyor. E, tabii yarışsaydı bir başarı elde eder miydi? O da meçhul. Yani yarışacağı araçlara baktığınızda işte Peugeot'un, Lancia'nın hayvan gibi makinaları var ortada. Turbo beslemeli, dört çeker, işte yedi yüz sekiz yüz kiloluk araçlar. Yani yedi yüz sekiz yüz kiloluk, e, yedi yüz sekiz yüz beygirlik araçlardan bahsediyoruz. İşte Lancia Delta S dörtler falan, hani harbiden kıyamet gibi bir ortam. E, o ortamda tabii Lada'nın ne kadar şansı olurdu meçhul.
Ama gene de ben görmek isterdim. Tabii o döneme e, bizim yaşımız yetmiyor ama e, kayıtlardan falan ben oldukça fazla takip ediyorum. Grup B zamandaki o yarışları, kazaları, yaşanan olayları falan e, oldukça e, izliyordum. Severek izliyorum yani. Dediğim gibi Lada'yı da o yarışların içinde görmek isterdim. Evet, frenlerimiz ötmeye başladı. Bu da demek oluyor ki ben tutmayacağım. Hop hop. <laughs> Tabii Lada'nın e, hala da yarıştırdığı araçlar var. Lada V F T S değil. E, Lada V F T S'yi de bu arada historik klasmanında yarıştırıyor. Biraz daha e, kırpılmış bir versiyonunu. Ama Lada oldukça fazla rally aktivitelerinde falan kullanılıyor. Özellikle Rusya tarafında, e, o Doğu blok ülkelerinde falan e, oldukça fazla tercih ediliyor. E, çünkü e, ucuz, basit. Fakat bu basitliğinin karşılığında oldukça yetenekli, kabiliyetli bir şasisi var. E, Rus abiler bu araçlarla oldukça fazla oynuyorlar. Lada Parts diye hatta internet siteleri var yani bu araçlar için oldukça fazla parçalar var e, orada. Hani standart bir Lada'ya e, işte ne bileyim açık kitleri üretiyorlar. Direkt e, altak e, yarış ekipmanları üretiyorlar. Bunlar çok güzel şeyler. Ben çok imreniyorum şahsen. Yani düşünün Lada'nız var. İnternetten parça sipariş edip ön tarafa işte drift setup'ı e, yapabiliyorsunuz. İşte arka tarafa performans tipi diferansiyel, e, kilitli diferansiyel koyabiliyorsunuz. E, ve bunların hepsini internetten sipariş ederek yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani anca bu kadar yanlıyor. <laughs> Gene fena değil. Neyse. Reis park edelim de biraz soğusun. Üzerine fazla gittik. <laughs> Yakmadan. Şöyle çalışır vaziyette bırakalım. Gördüğünüz gibi oldukça sevimli bir araç. Ee, oldukça da kabiliyetli bir yapısı var. Ee, artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Belki bu araçla ufak bir e, arazi denemesi yaparız. Kendinize iyi bakın. Güle güle.